Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün farklı bir şaka videosuyla karşınızdayım. Şimdi ben bundan yaklaşık 4 gün önce bir tane arkadaşımla buluştum. Erkek. Hatta bir grupla buluştuk. O yüzden bu şaka videosunu çekmeye karar verdik. Ben onlara bir şaka yapacağım. Diyeceğim ki ben 2-3 gündür halsiz hissediyordum. Test yaptırdım. Sonucum pozitif çıktı. Burada da ekranda gördüğünüz gibi sonucu pozitif olarak düzenleyip göndereceğiz onlara. Şimdi hatta ben onu böyle bir göndereyim arkadaşıma. Ve gördükten sonra da onu arayacağım. Diyeceğim ki kanka böyle böyle ben halsiz hissediyordum. Korona testim pozitif çıktı. Bence sen de kendine bir test yaptır. Şimdi 2 tik oldu gitti. Hatta arayayım mı şimdi direkt? Arayayım mı? Şimdi buluştuğum diğer kişiye <laughs> atayım. Bir de ona gönderelim. Onda şansımızı deneyelim. Asil'e atayım. Asil'i arayayım bakayım. Asil açacak mı?
Kanka gördükten sonra atman lazım ya. Ya gördükten sonra araman lazım. Tamam.
Alo Asil, ne yapıyorsun kanka?
İyi sen?
İyi, ne yapayım? Müsait misin?
Müsait mi söyle?
Ha, kanka ben Alperen, kayıtlı mıydım sende?
Ay kayıtlısın kanka söyle.
Evet tamam. Kanka şimdi biz 2-3 gün, kaç gün önce buluştuk sizle de? 2 hafta olmuyor değil mi biz sizle buluşalı?
Ne kadar oldu? İşte bu 5 gün oldu kanka.
5 gün falan olmadı. Kanka biz Toprak'la bir ateşlendik de test yaptırdık. Sana attım testin sonucunu. Bizim korona testleri pozitif çıktı. Bir siz de kendinize baktırın ya.
Aa yapma ya. Dün de ben yaptırdım. Ne garip çıktı biliyor musun sayfaya? Yiyecek başkasını bulun kanka.
<laughs> Ya bu kamera şakaları neden yedirilmiyor kimseye ya?
Kardeşim senin karşında ben test yaptım. Senin karşında ticaret yapan insan sarrafı bir adam var.
<laughs>
Senin en yanlış kişi aradın sen.
Atanın haberi yok değil mi daha?
Yok.
Ha, Ataya da attım oğlum.
O salak.
O şey pozitif testini biz Photoshop'ta düzenleyip hem sana hem ona WhatsApp'tan attık da dur bakayım bir de onu arayayım, yiyecek mi?
Bak bunu kim yer biliyor musun?
Bu, kim yer? Ata yer. Yunus yer.
Bunu Atanın yanında Yunus var ya Yunus.
Evet biliyorum, Yunus da yer.
O yer ama.
<laughs> O ikisini de deneyeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Çalışıyor musun?
Sen korona olsan beni mi arayacaksın amına koyayım? Sen şu an bildik bildik hastane geziyordun.
<laughs>
Amcaya bak.
Tamam kardeşim. Asil'in Instagram'ını aşağıda bulabilirsiniz. Ekleyin, yakışıklı çocuk.
Arkadaşlar evet hepinizi bekliyoruz kanalıma. Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah kankacığım.
Alperen abi, hayatımda gördüğüm en güzel YouTuber'sın abi.
<laughs>
Abi iyi ki varsın. Enes Batur sensin abi.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, sağ olasın.
Hadi öptüm seni Alperen'cim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz Asil, bay bay. Evet, Asil yemedi. Şu çok üzdü bu beni. <laughs>
Ata da yemeyecek.
Ata da mı yemeyecek? Neyse, yemezse de yemedikleri bir video olacak.
Aynen.
Bu video çok değişik bir şey olacak. Biz Deep Web'ten kutu söyledik diye kutuyu söylemeyen insanlarız. Ve bunu videoda söyleyen insanlarız. Bunu da yediremedik diye yayınlarız. Ama Ata geri dönmedi. Ata mesajımı bile görmedi. Ne yapalım?
Korona olmuşsun.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Valla başımıza gelmeyen bir bu kalmıştı. Şükür yaradana bunu da yaşadık yani.
Ne alaka lan?
Kanka yani işte gittik, orada adamlar isim aldı. Dedi ki 2 hafta öncesi, yani 2 haftaya kadar buluştuğunuz kişiler var mı dedi.
Var dedi.
Ben de dedim arkadaş grubumuzla buluştuk dedim. Onlarda bir şey var mı? Ara bir sor dedi. Yani isminizi verdim oraya da bir belirti varsa gelip test yaptırsınlar dedi.
İyi ya. Kanka ben yani demir gibiyim. Her gün antrenman da yapıyorum. Bende hiçbir şey yok. Ya öksürük bile yok.
<clears throat> Asil'i de aradım işte senden sonra. Yunus'la şeyin telefon numarası bende yok diye.
Ne dedi?
Asil ya bende de bir şey yok dedi. Ben iyiyim dedi. Ama
Kanka bende hiçbir şey yok yani. Ben her zamanki benim.
yani bizim toprakla bir ateşimiz var kanka, ikimizde de yani ateş var, halsizlik var. Yani bilmiyorum kimden bulaştığını da bilmiyoruz oğlum.
Allah Allah.
Kimseye de bulaşmıyoruz adam gibi. Bilmiyorum yani.
Çok garip lan.
Allah kardeşim.
İşte ben taşıyıcı olsam, taşıyıcıyım desem evde annem babam var. Bir haftadır onlarlayım.
Ya ama adamlar şey dedi kanka, bu belirtiyi göstermeden de test yapmıyorlarmış. Ateş, halsizlik falan filan yani.
Ya öyle öyle. Eğer belirtin yoksa test yapmazlar.
Evet, test yap. Bir de zaten bizi de hastanede tutmadılar. Eğer ağırlaşırsa alıyorlar yani.
Yani pozitif mi çıktın?
Öyle kardeşim, yüklediler Hayat Eve Sığar uygulamasını telefonumuza. Dışarı adım atarsan para cezası varmış.
Covid olmuşsun gerizekalı. Aferin sana.
Vallahi boku boku.
Maskesiz diyemiyorsun. Ama ben sana onun sebebini söyleyeyim niye olduğunu.
Niye kardeşim?
Sen yemek yemeyi bilmiyorsun. Bok püsür yiyorsun.
<laughs> Ya ölsem ölsem popkekten bileceksin, yemin ediyorum var ya. <laughs>
Kanka sende şey yok ki. Bağışıklık sistemi yok kanka, şunlar da oldu. Sende bağışıklık sistemi yok ki oğlum.
Sen buraya gelmeyi planlıyor muydun? Toprak diyordu ata gelecekmiş falan. Hiç, oğlum hiç bana paylaşmıyorsun kardeşim böyle şeyleri.
Planlıyorum kardeşim. Ama şu an planlamıyorum.
İyi.
Koronalıların arasına gelemem yani.
<laughs> Neyse kanka, işte bu sayede de YouTube videomuza konuk olmuş oldum. Boş ver. <laughs>
Toprak da mı pozitif?
Yok yok, seni şakaladık kardeşim. Asil yemedi bu arada. Dedi ki git dedi, sen korona olsan beni mi arayacaksın? <laughs> Ben mi umrunda olacağım dedi.
Kardeşim ben yerli alıyorum. Yerli sermaye. Devlet bize biraz daha çaksın diye yerli alıyorum.
<laughs> Sen gelecek mi cidden buraya, planlıyor mu gelmeyi?
Kanka gelirim. Niye beni şakalıyorsun? Gerçi orada isim yok, bir şey yok. Zaten yememem lazım. Ben antrenmandan çıktım o yüzden. Kan şekerim düşük o yüzden.
Ha işte.
Yoksa yemem ben ederim.
Yani işte ne yapacaksın kardeşim öyle ya. Seni de bir şakalamış olduk. Ata kardeşim. Kanka gel de seninle de videolar çekelim ya.
Haftaya gelirim ya.
<laughs> Gel sana şu şey makinesini deneteyim de seni bir zıngıldatayım.
Oğlum aklımı aldın ya. Kapat telefonu ya.
<laughs>
Gerizekalı. Evde hasta babam var.
Ya yok yok.
Sana diyorum.
Hasta falan değilim ha. <laughs> Şey yapma. <laughs> Şükür kardeşim taş gibiyim.
İyi hadi öpüyorum seni.
İyi hadi kendine iyi bak kanka, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir basın açıklaması yapmam gerekiyor. Ya bu konuda aslında bunlar benim çok yakın arkadaşlarım. İşte bir tanesi oda arkadaşımdı. Bir tanesi oda arkadaşımın ikiziydi. O yüzden yani bunlar onlara yapılabilecek şakalardı ama bunlar genel olarak dikkat etmeniz gereken konular. O yüzden lütfen sokakta maske takmaya, özellikle sosyal mesafeyi korumaya ve maske takmayanları da dayak yeme uğruna uyarmaya çalışın. Çünkü gerçekten bu artık çok ciddi bir konu olmaya başladı. Yan komşunda bile şu an hasta olabilecek insanlar olduğunu düşünüyorum. Bizim yani yan komşumuz olmadığı için bizim apartman biraz değişik ama gene de siz bunlara çok dikkat edin. Dışarıda her yeri ellemeyin. Dışarıdayken elinizi ağzınıza ve gözünüze de götürmeyin mümkünse. Dışarıdayken elinizi çok yere sürdüğünüz için de mümkün olduğunca elinizi ağzınıza götürmemeye çalışın arkadaşlar. Bu da kendimce sizi uyarmak istediğim bir konuydu. Bugünlük bizden bu kadar. Böyle güzel ufak arkadaşlarımıza bir kalp krizi geçirmek <laughs> istedik. Bir tanesi yemedi, öteki yedi ama olsun, eğlenceli bir video oldu. Dediğim gibi bu ciddi bir konu arkadaşlar. Bakmayın biz şaka yoluyla da size bir şeyleri fark ettirmeye çalıştık ama öyle yani güzel bir video oldu. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.